Türkiye'nin asıl gündemi ne mesela?
Yayınlayacak mısınız?
Tabii.
Bakın. Şu anda ülkenin polisine ve askerine el kaldırmaya bakın. Kurşun açacak bir duruma geldik. O kadar büyük, büyük özgürlüğümüz var. Özgürlük sonsuz. Cumhurbaşkanına B, A diyemezken şu anda Sayın Cumhurbaşkanımıza yapılan hakaretleri gerek basından gerek yayından her yerden görüyoruz. Cumhurbaşkanına Cumhurbaşkanına Recep Tayyip Erdoğan öncesinden, yani kırk elli sene önceden Başbakanı, Cumhurbaşkanına A veya B laf edemezdik. Ama şu anda çok affedersiniz Sayın Cumhur Reisine küfreden insanlar var. Hakaret eden insanlar var. Nasıl? Alenen, yazılı olarak, aktüel olarak. Bence bu kadar özgürlük Türkiye'ye fazla bile. Ağacı kesmeyiz, toplamaya gitmeyiz. Eğer reçbersek evde hanım da çalışacak. Hanım da çalışacak, çoluk çocuk da çalışacak.
Emekli yetmiş yaşında çalışacak geçinemiyorsa, değil mi?
Mimar Sinan, bakın Mimar Sinan hepimizin bildiği, bir saniye.
Evet. Çift dikiş yapacak. İstihdamın önünü kapatacak.
Mimar Sinan Selimiye Camii yaptığında seksen altı yaşındaymış arkadaşlar. seksen altı yaşında. Bugün bu ülkede otuz sekiz kırk yaşında emekli olan var mıydı yok mu arkadaşlar? Var mıydı yok muydu? Arkadaşlar Allah rızası için otuz altı otuz sekiz yaşında emekli olanlar yok muydu? Allah için konuşalım.
Siz neler söylemek istersiniz kardeş?
Ya ç-
Kriz yok diyor abi. Çiftçi para kazanıyor diyor.
ya abi, yani yanlış görüyor. Kriz olmaz olur mu Allah aşkına? Yani ben samimiyetimle bir şey söyleyeceğim.
Sen geçinebiliyor musun kardeş?
Bana maaşım yetmediği için bankadaki ek hesaptan para çekiyorum. Şu anda beş altı bin lira ek hesaba borcum var, biliyor musunuz?
Çalışıyor musunuz, emekli misiniz kardeş?
Hem emekliyim hem çalışıyorum ve aynen.
Oh, bir de emeklisi çalışıyor. Ne kadar toplamda maaş alıyorsun?
Normalde emekli maaşını olduğu gibi eve veriyorum. Evin giderleri, ihtiyaçları karşılanıyor.
Maaşın?
Normal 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 maaş asgari ücretle çalışıyorum.
Yani toplamda eve otuz bin lira giriyor. Ev kira mı?
Yok, ev kira da değil.
Duyuyor musun abi bak, ev kira değil, otuz bin lira geçinemiyor adam.
Ev kira da değil be abicim benim.
Evet.
Gözünü seveyim, kurban olayım yani. Nasıl kriz yok?
Senin gündemin ne? Ülkenin gündemi ne?
Benim gündemim, ülkenin gündemi, tamam mı?
Evet evet.
Bataktayız abi. Bataktayız. Bunun alternatifi yok. Kimse bana burada demesin ki çok iyiyiz. Çok şeyiz. Tekstil bitti, çiftçi bitti, emekli bitti, gençler bitti. İnsanlığımız bitti. Ya bizi sattılar, sattılar. Daha biz bittik.
Kim sattı seni?
Bittik abi.
Kim sattı?
Hükümet, hükümet.
Saltanat var, saray var, diyanet var, medreseler var, cemaatler var, her şey var.
Bittik abi. Allah, abi bir saniye, bir saniye. Al, bir dakika abi, bir şey söyleyeceğim. Allah, hepimiz Müslümanız. Hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Allah dediler, Kur'an dediler. Yok P K K böyle dediler, bilmem ne dediler. Abi hepimiz ya, affedersin, döndürdüler, döndürdüler, döndürdüler. Başımız döndü. Ah, olduğumuz yerdeyiz abi. Bir yere gitmedik. İlerleyemedik. Cahillik Had safhada. Gençlerimiz şu an üniversiteli eşek.
Vatandaş
Resmen üniversiteli eşek. Çocuk makine mühendisliği okumuş ama benim benden daha düşük ya. Ben kimim? İlkokul mezunu bir ameleyim. Ama çocuk üniversite okumuş, mürekkep okumuş, fabrikada sürünüyor. Sen bu gençleri okutsan ne olacak abi?
A yüz birde çalışıyorlar. Kasiyerlik yapıyor.
Ya sen doçent, doktor.
Özür dilerim, lafını şekerle böldüm kardeşim.
Ne?
Kardeşim özür dilerim, lafını balla böldüm.
Ne?
Bak daha geçenlerde
Var. Devletin de fabrikası vardı.
Dur bir saniye.
Bir dakika, yok mu devletin fabrikası?
bak benim benim kayınçomun oğlu var. Kayınçomun oğlu var. Çocuk elektrik teknisyeni ama hiçbir yerde dikiş tutturamıyor. Onu da askere yolculadık Ankara'ya. Ne dedi biliyor musun? Enişte dedi, geldikten sonra askerden vallahi billahi durmayacağım bu memlekette. Askerliğimi, vatan borcumu yapayım, borcumu ödeyeyim vatanımı, ondan sonra durmayacağım dedi.
Nereye gideceğim dedi. Yurt dışına.
Japonya'ya.
Japonya'ya. Siz ne diyorsunuz?
Beyefendi bak, benim ismim Tekin Olgan.
Kime söylesem öyle diyor.
Size bir kişi sade bir kelime bir kelime deyip gideceğim.
Bütün gençler aynı.
Bir kelime diyeceğim.
Gençlerimizi bitirdiler.
Nasıl yaşıyorsanız öyle yönetilirsiniz.
Aynen öyle abi.
Evet, son sözler. Kardeş biraz önce abi dedi ki çiftçiler para kazanıyorlar dedi.
Abi, abi kazanmıyor. Bak, in, bak, insan, abi bak, şu an ben fabrikada çalışıyorum, ben güneş görmüyorum.
Kazandıklarını
Benim yeri geliyor, yerim klimalı oluyor, bilmem ne oluyor. Bu insanlar sabahın altısında gidiyorlar. Akşam dörde kadar meyve topluyorlar. Şu an yövmiye bin yüz lira. bin yüz lira. Bu adamın mazotu var. İşte ilacı var. Oyu var, buyu var.
Motorin kırk beş lira.
İşçiliği var. Her şeyi var. Bu adamdan biz şeftaliyi alıyoruz dört liradan, satıyoruz otuz liradan. Bu ne dine, ne imana, ne Müslümanlığa yaramaz.
Nereye gidiyor?
Aradan kim yiyorsa da haram zıkkım olsun.
Nereye gidiyor Türkiye?
He?
Türkiye nereye gidiyor?
Abi nereye mi gidiyor? Bak, ben işçiyim. Benim burada yer sahibi olan var mı bilmiyorum. Ben ayda yirmi üç bin lira vergi ödüyorum. Maaş bordrom burada. Ben maaşımla kafa kafaya vergi ödüyorum. Haram olsun. Helal etmiyorum.
Mehmet Şimşek enflasyon düşüyor diyor.
Onun da Allah belasını versin.
Gidişatı nasıl görüyorsun?
İyi, güzel, süper.
Yani süper.
Yani yani on numara.
Nasıl süper?
Herkes hayatından memnun.
Her, herkes hayatından memnun.
Evet, herkes hayatından.
Sen memnunsun.
Ben mesela geçen Erdek Ocaklar'a gittim. Adamlar hep BİM'e giriyorlar, yüz bire giriyorlar. Aldırı güldür. Sanki şey var.
Kıtlık zamanı var. Böyle bir şey oldu.
Alışveriş yapıyor insanlar, öyle mi?
Aynen. Yapacak bir şey yok yani.
Tatil yöresinde.
Aynen yapacak bir şey yok.
Sen yapabiliyorsun. Ne kadar gelirim var?
Yapabiliyorum. Ben şu anda otuz dokuz kırk lira para alıyorum.
kırk bin lira. Peki on iki bin beş yüz lira emekli maaşı alan emekliler böyle haldır haldır BİM'lere girebiliyorlar mı?
Allah bin bereket versin. Yok. Yok.
Ama demek ki o zaman herkes giremiyor.
Yani.
O, mesela on yedi bin iki lirada asgari ücret alanlar var. Onlar ne yapsın?
Abi onlara Allah sabır versin.
Kiralar var on bin lira. O zaman gidişat pek iyi değil.
Aynen abi, doğru söylüyorsun. Ama herkes halinden memnun abi.
Herkes memnun.
Aynen abi, yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın?
Öyle diyorsun sen.
Aynen, yeter bu kadar.
Tamam.
Sağlık
Sizin en önemli gündeminiz ne?
Ekonomi. Mali müşavirim bu arada.
Evet.
Ekonomi şu anda çok kötü, öyle söyleyeyim. Yani piyasalar durgun. İş yapmakta e, işsizlik artıyor. Sıkıntımız büyük yani. E, ne olacak diye sorarsanız yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş daha zorlu geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Bir sürü iş yerlerinin kapanacağını düşünüyorum ben açıkçası. Yani ihracat yapmayan firmaların yurt içi piyasada daha çok sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum.
En kısa yoldan de bu hükümet gitsin de tamam. En kısa yoldan mı?
Nasıl, nasıl amca?
Aman aman aman.
Evet kardeşim. Siz mali müşavirsiniz.
Yani e, amcamız, evet, mali müşavirlik yapıyorum.
Evet.
Ben de piyasanın içindeyim zaten, bazı konulara vakıf, evet.
Her şeyi iyi biliyorsunuz.
Ama bu faiz oranlarının yükselmesi, faiz oranlarının yükselmesi ne, ne demek? Adamın bir milyonu varsa elli bin lira faiz, evet, altmış bin lira o şekilde faiz.
altmış bin liraya da veriyorlar.
Yani bu şekilde e, bir yönetim anlayışı olmaz. Böyle bir ekonomi sistem olmaz yani. Sayın Mehmet Şimşek, yani diğer devlet bakanları olsun, yönetim, yani bu yönetimle olmaz yani. Bir şeylerin çarkları kırıldı şu anda ülkemize. Daha kötü olmaması için na- ne yapabiliriz biz halk olarak? Bizim sadece oyumuz var. Başka da bir şey yapamıyoruz yani.
Şimdi siz mali müşavir olarak hesap adamı deniyor ya size.
Evet, hesap uzmanı.
Görüyorsunuz bunları.
Tabii ki, tabii ki.
Ya bu yapılan hataları mevcut iktidar göremiyor mu ya kardeş? Ya vatandaş sokakta ağlıyor.
Yani
on iki bin beş yüz lira maaşa geçinemiyorum diyor.
evet.
Asgari ücreti ayın sonunu getiremiyorum. Kredi kartı borcum var diyor. İktidar bunu göremiyor mu ya?
Şimdi sayın e, yetkilerimiz e, kendi konaklarından, dairelerinden çıkıp sahaya inip halkın sizin gibi nabzını ölçseler, hani biz e, fikir adamı olarak, bir mali müşavir olarak biz bakanlığımıza veya Maliye Bakanlığımıza olsun, bizim sistemlerimize ilgili sıkıntılarımız var. Bizim ekonomimiz böyle, bizim şunlarımız şöyle olması, bunlar hep şey, e, gazete şeyde kalıyor, hep yazıda kalıyor yani.
Vallahi gündem görüyoruz işte. Herkes geziyor ama nasıl geziyor, hangi halde geziyor onu bilmiyoruz. Hani derler ya sigara almaya beş lira eksik. Millet şu an ekmek almaya beş lira eksik geziyor.
Neden böyle oldu?
Büyüklerimiz sağ olsun.
Yani
Yani her şey iyi olacak dediler. Ver yetkiyi gör etkiyi dediler.
iki bin yirmi üçte güzel olacaktı. iki bin yirmi dörtün sekizinci ayı bitiyor.
iki bin, iki bin, iki bin otuz ikide bile bunlar başımızda olduğu sürece göremeyeceğiz bir şeyi. Daha da beter hale geliyoruz.
Giderseler Düzelir mi sizce? Bu kadar batak bir ekonomi varken.
Allah'ın izniyle. Ya gelen de gelen de bataklıktan hani kuzuyu çıkartacaksın da illa kirleri çamurları kalacak. Onu yıkama, yıkaman, temizlemen bir dünya süreç alacak ve Türkiye'de satılmayan bir yer kalmadı desek yeri var zaten. Yani tamamıyla bitmiş bir ülkeyi ne kadar kalkındırabilecekler? Bunların da yapacağı e, olay şu. İşte biz kıyıya çekildik. Gördünüz mü ne hale getirdiler ülkeyi olacak. Yani o kadar adamları var, o kadar teşkilatları var.
Teşkilatlar kendi il başkanları, efendim genel başkan yardımcıları sokaklarda geziyor. On kendisine bu durumu izah etmiyorlar mı?
Ya, hepsi izah ediyor da ama e, hani şey var ya, e, padişah yaverine git şuradan e, armut al demiş. O ona o ona sinsile hesabı. En sonunda halkımı görüyor musunuz ne kadar ferah yaşıyor hikayesi var. Aynı onun gibi. Herkes cebini dolduruyor dolduruyor ama karşı tarafa güzel sunuyorlar. Bir kendisi geçsin, gerçekleri görsün.
Ekonomi nasıl kardeş?
Vallahi ekonomi kötü abi. Ekonomi kötü.
Niye kötü?
Yani ne kötü? Benim üç tane çocuğum var. Bak üç tane çocuğum var. Ben şimdi de gidiyorum bak bir şeyler yani alışveriş merkezi gibi uygun olduğum yere bir şeyler almaya çalışıyorum, alamıyorum. Ben yani isim vermek istemiyorum. Büyük bir firmada çalışıyorum otomobil sektöründe. O da şu anda çöküş aşamasında. Yani e, şey işçi çıkartıyor. Ondan sonra ne yapacağımızı bilemiyoruz yani.
Ne kadar maaş alıyorsun kardeş?
Vallahi ne kadar maaş alıyorum? Şu anda almam gerekirken otuz bin lira maaş almam lazımken şu anda alamıyorum.